Muhterem izleyiciler, insanın çevresinde yakınları, dostları bazen iyi niyetli, onu överler, nefsine hoş gelen sözler söylerler. Acaba bu insanın hayrına mı, şerrine mi? Mevlana nefisle ilgili e, bahisler arasında buna da yer veriyor. Ve Firavun'u azdıran, onu ilahlık iddiasına kadar sevk edenin çevresinde, çevresindeki insanlar olduğunu belirtiyor. Hazreti Musa Firavun'a gelip ona yükümlü olduğu tebliği aktardığında, onu hakka davet ettiğinde çevresinde bulunan iki tipten biri Asiye, Firavun'un eşi olan Asiye ve Haman. İki farklı, iki farklı tavır sergiliyorlar. Asiye kendisine kocası bu konu, bu konuyla ilgili olarak danıştığında der ki, bak devlet, saadet ayağına gelmiş. Hemen, hemen Hazreti Musa'ya itaat et, iman et. Kalbi yumuşayan ve imana meyleden Firavun daha sonra veziri Haman'a aynı durumu aktardığında Haman kendisini yere atar, debelenir ve der ki bu ne kadar ne kadar utanılacak bir durum. Hiç senin gibi bir tanrı, Musa gibi bir e, kölenin sözüne uysun, ona ittiba etsin. Böyle olacağına sen de öl, ben de öleyim daha iyi. Böylece Haman e, tekrar Firavun'daki e, tanrılık iddiasını canlandırır ve onu hidayetin hidayetin köşesinden döndürür. Demek ki insanın çevresindeki iyi ya da kötü dostların insan üzerinde büyük bir etkisi var. Şimdi bununla ilgili olarak benim pek hoşuma giden Şeyh Sadi'nin Gülistan'dan, Gülistan'da mevcut olan bazı beyitleri sizlerle paylaşmaya gayret edeyim. Evvela hatırlayabildiğim kadarıyla birkaç beyit. Şöyle diyor Şeyh Sadi: Gül-i hoşbuyi der hammami ruzi, resid ez desti mahbubi bedestem. Bedu güftem ki müşki ya abiri ki ez buy dilavizi tumestem. Bedu güftem ki müşki ya abiri ki ez buyi dilavizi tumestem. Be güftami kili nacizi budem velikin müddeti bagül nişistem. Yani kısaca manası şu. Evvelce malum hamamlarda e, şimdiki şampuan yerine bir nevi kil kullanılmaktaydı. Kokulu kil. E, böyle diyor, bir hammamda geçen gün arkadaşımın bana uzattığı kili başıma sürdüğümde o kadar güzel bir koku burnumu, dimağımı doldurdu ki döndüm, ona sormaktan kendimi alamadım. Dedim ki sen nasıl kilsin böyle? Süm, e, bu kokuyu nereden aldın? Misk misin, amber misin, nesin? Bunun üzerine e, kil de dile geldi ve bana şöyle söyledi. Ben ne oyum ne buyum. Bildiğin basbayağı bir kilim ben. Ama, ama bir müddet gülün dibinde bulundum. Ben mesken harflerle yazılınca e, muhterem seyircilerimizin bir kısmı için şüphesiz malumdur. Kil ve gül aynı harflerle, kaf ve lamla yazılır. Dolayısıyla burada bir harf oyunu da, e, söz oyunu da söz konusu. Ben diyor kil bir müddet gülün dibinde bulundum ve gülün güzel kokusu bana sindi. İşte bende gördüğün bu güzellik kendimden değil, bir müddet onunla olan dostluğumdan, arkadaşlığımdandır. Hazreti Peygamber de bu mealde kişi arkadaşının dini üzeredir, kişi arkadaşına dikkat etsin buyurmuşlardır. Demek ki insan yanında, yöresindeki kişilere dikkat etmeli, onların hallerinin kendisine de sirayet edeceğini hesaba katmalıdır. Tabiatıyla daima iyi insanlar iyi insanlarla, kötüler kötülerle dostluk ederse o zaman eğitime muhtaç olan, derecesi, seviyesi düşük olan insanlar nasıl eğitilecekler? Hazreti Mevlana bu mealde de bazı bazı fikirlerini bizlerle paylaşıyor.
Efendim, bu iki çeşit insanın dostu ile ilgili benzetmelerden birkaçını, hatırlayabildiğim birkaçını paylaşmaya çalışayım. Mevlana der ki, bak ekmek topraktandır ve cansızdır. Ama ne zaman ekmek insanla, insanın canıyla buluşur, insana gıda olur, can kazanır, cana katılır. İnsanın bir parçası haline gelir, dirilir. İşte sen de ölü mesabesinde de olsan, diri insanlarla, diri gönüllü insanlarla dost olduğunda o ölü ekmek parçası gibi dirilirsin, dirilerden olursun. Diri olanla ölü olanın, olgun olanla ham olanın birleşmesinden, bir araya gelmesinden e, olguna bir zarar ziyan yoktur. Bununla ilgili olarak da Mevlana der ki, kömür tütmüş, isi pası yükselmiş güneşin yüzüne ne gam? O onun ısından pasından çok çok uzaklardadır. Hasılı, hasılı rehber insanlar tenezzülen, tenezzülen e, eğitime, terbiyeye muhtaç insanlarla bir araya gelirler, otururlar, kalkarlar. Bunlardan, bu halden e, onlara bir zarar ziyan yoktur. Sen dalgıçsan, yüzme biliyorsan boğulmakta olan insanı kurtarırsın. Ama eğer bunu bilmiyorsan onun seni boğma riskini de göz ardı etmemelisin diyor Mevlana ve selam. Efendim, bütün bu örneklerden sonra şu nükteyle bugünkü programımızı bitirelim. Efendisi Lokman'a bir gün demiş ki, bana bu dünyada en tatlı olan, en tatlı olan iki şey getir. Bunun üzerine Lokman gitmiş, bir kuzu kesmiş, kuzunun kalbiyle dilini çıkarıp getirmiş. Efendisinin önüne koymuş. Daha sonra efendi ona, peki demiş, bana bu sefer de bu dünyada en acı olan iki şey getir. Lokman yine gitmiş, yine bir kuzu kesmiş ve kuzunun yine yine yüreğiyle dilini çıkarmış getirip efendisinin önüne koymuş. Efendi sormuş, niçin her iki seferinde de aynı şeyleri önüme getirdin? O da demiş ki, tatlı olduğunda dünyada en değerli şey gönül ve dildir. Bundan daha iyisi yoktur. Acı olduğunda da yine gönülden ve dilden daha acısı, daha kekresi, daha ekşisi bulunmaz. İşte insanın nefis terbiyesinde, gönül terbiyesinde demek ki asıl olan şey kendi gönlünü, kendi gönlünü arındırması, onu burada bu nüktede anlatıldığı üzere o hali o kıvama sokması Bu amaçlanmakta efendim. Yeni bir Mesnevi programında bir arada olmak ümidiyle, temennisiyle hepiniz hoşça kalın muhterem dinleyiciler.